Arkadaşlar merhaba. Günlerden on dört Ağustos Pazar iki bin yirmi iki. Sizlere daha önce on iki Nisan'da filiz aralamadan bahsetmiştim. Yaz budamasının birinci aşamasıydı. Ve on beş Haziran'da da yaz budamasının ikinci aşaması olan uç alma, koltuk alma, yaprak seyreltme, salkım seyreltme, tane seyreltme, palatur alma aşamalarından bahsetmiştim. Şu anda da hasat zamanı artık yaklaştı. Sizlere üzümlerin son halini göstermek istedim. Bir de sizlere aşılamadan bahsedeceğim. Fakat nasıl yapıldığını, e, çekimi tek başıma yaptığım için şu an gösteremiyorum. E, ama yüzde seksen, e, sizlere fikir vermeye çalışacağım. Şu anda bakın aynı anaç, aynı gövde üzerinde. Burada kırmızı üzümler, burada beyaz üzüm ve siyah üzümü görmektesiniz. Olgunlaşmak üzere, henüz daha yeşil kısımları da var. Şimdi aşı zamanından bahsedeyim. Burada İzmir ili Buca ilçesi. Ben kendi deneyimlerimi anlatayım. Temmuz ayında ben yapıyorum. Temmuz ayında başlıyorum. Ekim ayının sonuna kadar yapabiliyorum ve tutuyor aşılar. Ee, iklim koşulları ve hava sıcaklığı önemli burada. Yani on derecenin üzerinde olması gerekiyor. Şimdi burada aşı kalemi nasıl seçilir? Aşı kalemi üzüm veren bir çubuktan alınmalı ki yaptığımız aşı tuttuğu zaman yine üzüm versin. Benim yaptığım tüm aşılar hep aynı yıl üzüm verdi. Ee, bakın bunda da üzüm vardı. Olduğu için kopardık. Ee, alacağımız gözler dip gözler olmayacak. Çok uç da olmayacak. Ee, kalem yeşil olmayacak. Kahverengileşmiş, odunlaşmış olacak ama çok fazla dipteki gibi de çok odunlaşmış olmayacak. Orta gözler en idealidir ve aynı zamanda da gözler uyanmamış olacak. Böyle kabarmış olacak. Bakın uyanmamış. Bu ideal bir göz. Bunu buradan yongalı, yani ağaç parçasıyla beraber, yongayla beraber çıkıyor. Çünkü e, limonda olduğu gibi kabuk gövdeden ayrılmıyor. O yüzden yongalı demişler. Ben burada aşı yaparken e, T şeklinde çizik attım gövdeye ve e, kabuk kalkıyordu.
Çıkardığım yongayı da kırk beş derecelik açıyla keserek, e, internette görüntüleri var. Kabuğun altına yerleştirdim. Ve, e, kabuğun altına yerleştiği için de daha iyi kabuğun neminden, suyundan faydalanıyor. Daha hava almıyor. Tutması daha iyi garanti oluyor ve şu anda görüyorsunuz. Zaten kabuğun altından, e, olduğu burada biraz anlaşılabiliyor. Kabuk kalkmıyorsa da kabuğu yonga çıkarıp aynı yongayı çıkardığınız yere yerleştirerek de oluyor. E, şimdi size üzümlerin, e, son şekillerini, hallerini göstereyim. Bakın siyah üzümler olgunlaştı. Bu orta erkenci bir cins. Sanıyorum buna hatun parmağı deniyor. Bakın burada belirgin bir şekilde gözüküyor. Ben bugün kendim aşı yaptım ama aşı yaparken, e, tek başıma olduğum için çekim yapamadım. Ama size en azından, e, hasat zamanı, yani bu sene yaptığımız yaz budamalarının sonuçlarını göstereyim. Bakın hala şurada mesela küçük kalmış yeşil. Genelinden küçük ve, e, diğerlerine bakıyorsunuz siyahlaşmaya başlamış. Bunları ben böyle koparıyorum. Yani bu artık hem küçük hem olgunlaşmamış. Beklemiyorum yani. Şimdi burada diğer çeşidimiz var demiştim. Bir tane, e, seyrek olan. E, aslında, e, kıtır kıtır oluyor. Çok güzel lezzeti var. Bu da geç oluyor. E, alacalı oluyor. Kırmızılı, beyazlı, pembeli. Bakın şöyle olduğu zaman çok güzel oluyor ama seyrek biraz. Ben buna az önce aşı yaptım. Dediğim gibi gözü alıp buradan yongayı, e, çıkarıyoruz ve gözü yerleştiriyoruz. Güzelce sarıyoruz. Şu, e, yön olarak da şu nasıl normalde, e, üzümler, üzüm mesela, e, sürgünlerinde yaprak bakın alttadır. Göz üsttedir. Yani aynı yönü kullanacağız. Ters yapmayacağız. Yani yaprak sapı altta kalacak hep. Bakın burada olduğu gibi. Yani bunu ters yaparsak ne olur? Terse doğru uzar. Değişmez ama hani ilk sene tuttuğu zaman, e, yön vermekte zorlanırsınız. Şekil önemlidir. Bakın buraya siyah üzüm, kırmızı üzüm, e, aşıladım. Bu aşı yaptıktan sonra yaprak sapı iki hafta, üç hafta içerisinde şöyle dokunmakla veya kendiliğinden düşüyorsa tutmuş demektir. Ee, ben genelde yaptıklarım bir hafta içinde şöyle dokunmamla düşüyordu, düşüyor. Yani iyi sardıysanız, iyi bir şekilde yaptıysanız.
Ee, zaten aşı nasıl yapılır? İnternette videolar yeterince var. Ee, mantığı önemli. Kalem seçmek önemli. Kalemi bakın şöyle yeşil. Olgunlaşmamış, odunsulaşmamış. Bunlardan o seçmiyoruz. Kahverengileşmiş olacak. Üzüm olacak. Üzüm olandan seçiyoruz. Eğer obur daldan seçersek tutar aşı ama e, verimli bir üzüm vermeyebilir. Belki birkaç sene sonra yine üzüm verir ama e, aşı yapmışken amacımız verimi arttırmak, e, çeşidini beğenmediğimiz çeşidi değiştirmek. Bazen de hastalıkları önlemek amacıyla yapılabiliyor. E, şimdi size aşağıda daha önce yapmış olduğum tutan aşıların e, sürgünlerini de göstereyim son halini. Yani benim yaptığım sene her zaman e, üzüm verdi. Hatta o sürgünlerdeki üzümleri kopardım. Daha e, önümüzdeki seneye güçlü bir e, gelişme göstersin diye ilk sene verilen üzümler tutulmuyor. Çünkü üzüme vereceği gücü aşının e, sürgününe versin ki sürgün güçlü bir gelişme göstersin. Size kısaca onu da göstereyim. Ee, dediğim gibi aşının zamanı yörelere göre değişir. Burada önemli olan e, ortalama sıcaklığın e, on derecenin altında olmaması gerekiyor. E, şimdi diğer size üzümü ve aşıları, aşıları da göstereyim. Bu videoda bugünlük e, burada sona ersin. Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz şunlar tutmuş olan aşının sürgünleri neredeyse tamamen e, çardağı kapladı. Bakın şöyle alt kısmını göstereyim. Bunlar da diğer üzümlerimiz bu şekilde olmaya çalışıyor, olmaya başladılar, olmaya çalışıyorlar. Evet, herkese çalışmalarında başarılar dilerim. Kolay gelsin, iyi günler.